Avrupa'nın farklı ülkelerinde yaşayan gurbetçiler Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalmasıyla birlikte yıllık izinlerini erken aldılar. Yola çıkan gurbetçiler Kapıkule sınır kapısından ülkeye giriş yapıp oylarını kullandıktan sonra tatillerini geçirecekleri memleketlere ulaşmak için yollarına devam ediyorlar.
İyi yolculuklar.
İyi günler.
İyi günler.
Bir dakika durun. Şöyle bir bakalım Hacer Hanım. Bize doğru Hacer Hanım. Böyle.
Buyurun orada. Olsun olsun acele.
Bize doğru.
Hayırlı olsun.
Böyle.
Tamam. Katılım çok yüksek orada. Gurbetçi duyar. Bilhassa bizim olduğumuz şehir çok duyarlı.
Evet, çok mu?
Yani her seçimde bizim burası öyle.
Evet. Peki bu seçimi bugünkü oy kullanma işleminizi önceden mi belirlemiştiniz? Denk mi geldi?
Tabii. Yok, bu denk geldi. Ben orada kullanacaktım. İzin olunca dedik Kapıkule'de kullanalım. O şekilde hanımla böyle karar verdik, geldik.
Ayarladınız yani ona göre.
Tabii tabii. Seçim hayırlı olsun Türkiye'mize, devletimize, milletimize.
Evet.
Vallahi güzel bir şey vatanımıza gelmek. Yani özlem.
Evet.
Benim tamam akrabalarım orada, babam da orada, kardeşlerim ama memleket özlemi çok güzel bir şey.
Evet.
Bayrağımızı gördüğümüzde insan gerçekten bir duygulanıyor.
Evet.
Güzel bir şey.
Siz de hem vatandaşlık görevini de yerine getirdiniz.
Evet, onu da getirdik. Öyle denk geldi bugün. İlkini zaten kullanmıştık. İkinci tura da burada nasip oldu.
Türkiye'ye dışarıdan bakacaksın.
Evet, orada kalsın.
Buraya, buraya.
Evet abi.
Bir de imza alalım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun memlekete.
18 Remzi Kökyay, baba adı
Duymasınlar, yaşlanmış derler bana. Torunlar söylemek.
Baba adı Halil İbrahim.
Teşekkür ederim.
Biraz erken geldiniz bu sene.
Ya biz biraz erken geldik, evet.
Kaç gün önce çıktınız yola?
Dün çıktım.
Dün çıktınız. Peki bu oy kullanma için kaç gün önce çıkmış oldunuz? Bir hafta mı?
Ya ben Berlin'den geliyorum yani, ben şeyde orada kullanmıştık, o şeyde yeniden kullanacağız.
Bu ikinci tur.
He, ikinci. Zaten gelecektim, dedim burada vereyim bari o zaman oyumu.
He. Hem izne gelip hem burada oy kullanacaksınız.
Aynen, oraya gitmeme gerek kalmadı. Burada gittim, gümrük kapıdan geçerken kullanırım diye düşündüm.
Sizin gibi iznine erken çıkan var mı bayağı?
Allah, şöyle baktığın zaman varmış demek ki ne birkaç.
Bulunduğunuz yerde. <laughs> Bayağı var.
Teşekkürler.
Hayır, sandığa göre ayarladım.
Sandığa göre mi? Evet.
Orada işletmedim, buraya yetişeyim diye ondan dün öğlen çıktım.
Kaç, öyle mi?
He.
Kaç gün önce çıktınız?
Dün öğlen çıktım. Öğlen saat.
Normalde çıkmayacaktın. Daha geç çıktın.
Yo yo, birkaç gün sonra çıkacaktım ama işe çektik.
Evet.
Oylamızı burada kullanam diye Mayıs'ta kalabalıktı.
Evet.
Bundan buraya çıktık geldik.
Geldik mi birkaç ay?
Ondan şey.
Hem de gümrükte kullanırız oyumuzu.
Evet.
İki oluyor, ikinci oluyor.
Sandığa göre mi ayarladınız siz de?
Tabii, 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 tabii.
Eşinizle konuştunuz. Ona göre yola çıktınız.
İnşallah vatandaşlık görevimizi yapacağız.
Ne söylemek istersin burada?
Hayırlı uğurlu.
Hayırlı olur inşallah, hayırlı uğurlu olur memleketimiz için.
Böyle bak.
Hadi hayırlı işler size de.
423, bir dakika, 423 884.